Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde sizlerle çarpma işlemi yapacağız. Gelin hep beraber çarpma işlemlerini yapalım. İlk işlemimiz kolay bir işlem. Kolaydan zora doğru devam edeceğiz. 14 ile 2'yi çarpıyoruz. 14 ile 2'yi çarpıyoruz. 2 kere 4 8. 2 kere 2 2 kere 1 2 yapıyor arkadaşlar. Sonucumuz 28. Devam ediyoruz. 3 çarpı 3. 3 kere 3 ne yapıyor arkadaşlar? 9. 3 kere 2 6. 23 ile 3'ü çarptığımızda sonucumuz 69 yapıyormuş. Devam ediyoruz sıradaki işlemimize. 32 ile 4'ü çarpacağız. 4 kere 2 kaç yapar arkadaşlar? 8. 4 kere 3 12 yapıyor. Sonucumuz ne yapıyormuş arkadaşlar? 128 yapıyor arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sorularımız dikkat ederseniz birazcık zorlaşıyor. 45 ile 12'yi çarpacağız arkadaşlar. 45 ile 12'yi çarparken birler basamağından başlıyoruz. 2 kere 5. 2 kere 5 10 yapar. 10'un 0'ı elde var. 1 diyoruz. 2 kere 4 8. 1 de elde var. 9 yapıyor. Diğer basamaktaki rakama geçiyoruz. Diğer basamaktaki rakamla birler basamağında üstteki sayının birler basamağını çarpıyoruz. Öncelikle 1 kere 5 5 yapar. 1 kere 4 4 yapıyor arkadaşlar. Burada toplama işlemi yapıyoruz. 0'ı aşağıya indirdim. 9, 5 daha 14 yapar. 14'ün 4'ü elde var. Yine 1. 4, 1 daha 5 yapıyor. Sonucumuz 540 arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sıradaki sorumuz 67 ile neyi çarpıyoruz arkadaşlar? 34'ü. 4 kere 7. 4 kere 7 28 yapar. 28'in 8'i elde var. 2 diyoruz. 4 kere 6 24. 2 de eldemiz vardı. 26 yapıyor arkadaşlar. Diğer basamaktaki rakamla birler basamağını çarpıyoruz. 3 kere 7 21. 21'in 1'i elde var. 2. 3 kere 6 18. 2 de elde vardı. Ne yapıyor arkadaşlar? 20 yapıyor. Gelin toplayalım. 8'i aşağıya indirdik. 6 1 daha 7 yapıyor. 2 0 daha 2. 2'yi aşağı indirdik. Sonucumuz 78 yapıyor arkadaşlar. Diğer soruya geçiyoruz. 3 ile 8'i çarpıyoruz öncelikle. 3 kere 8 24. 24'ün 4'ü elde var. 2. 3 kere 7 21. 2 de elde 23 yapar. Bu sayıya geçtik. Rakama geçtik. 2 kere 8 16. 16'nın 6'sı elde var. 1. 2 kere 7 14. 1 de eldemiz vardı. 15 yapıyor. Topluyoruz. 4'ü aşağı indirdim. 6 3 daha 9. 5 2 daha 7. 1 aşağı indirdim. Sonucumuz 1794 arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın.